Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Watch Dogs iki Part iki devam ediyoruz. Hemencik çok ses çıkartmadan oyunun biraz şey yani nasıl kullanıldığını az bir şey falan izledim. Bakın artık böyle yapabiliyorum. Yani çok işsizim. Neyse arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Ben sizi yükleme ekranıyla falan hiç uğraştırmayayım. Oralara izlemeyin diye direkt oyunun içinden devam etmek istedim. Oraları açtım. Neyse en son H Q'ya gidiyorduk. Devam edelim. Çok şey yapmadım. Sıkıntı çıkartmadım. Şöyle. Bayağı hızlı gidiyoruz bu arada. Tamam, güzel. Güzel. Mükemmel. Bu arada havadaki çizgi ne acaba? Dur bakayım. Aa, dur dur duracak. Lan. Neyse. Ben çok iyi bir sürücüyüm arkadaşlar. En iyi sürücü olabilirim. Nereden gidiyoruz? Yolu kaçırdım. Kardeşim biraz çekilir misin? Hah tamam. Ee, <clears throat> devam edelim. Oradan gidiyorum. Hay sizin ya. Oradan ah. Oğlum bu rota bizi kafaya yedirecek ha. Ya ben her türlü aynı yere çıkıyorum. Neden beni buradan götürüyorsun ki? Bu map de çok sıkıntı. Ahem. Aa, arkada neler oluyor benim. Benim geçtiğim yerler çok hayırlı değil mi? O yüzden arkadaşlar benim geçtiğim yerlerden geçmeyin. Aa, yanlış yere gittim. Aa, para alıyorum lan herkesten. Bedava para. Alamadım. Öl! İner misin arabadan? Benim ağzına tükürürüm bak. İnme. Çık. Çık. Kardeşim bak. Yürü git. Sapık.
Get an ambulance here right away. There's been a murder.
Devam edelim. Woohoo. Neyse devam edelim. Her zaman devam edelim diyorum. Ama devam etmiyoruz. Şuradan gireceğim. Fren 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 fren. Sarı rengi sevdiğim için her zaman motorların sarısını almaya çalışıyorum da bazen o sarı çıkmıyor. Bakın ışıklarını alın.
Ne yaptım oğlum? Aa, ah geldik. Çünkü buraya gösteriyor. Ben şuna park edersem motoru bir şey olur mu? Ya salla ya, buraya koyacağım motoru. Beni mi ezeceksin? Hayırdır, beni mi ezeceksin? Aa, sürücüye ne olmuş ya? Garibim. Devam edelim. Oğlum burası bir link kütüphane, beni buraya mı getirdiniz? Oha, ne mesaj açıyor? Göremiyorum. Adamın sıfır doları varmış. Onlar konuşuyor da. Buraya götürdü beni. Dead Sec. Beyin. Daha bizde beyin olmadığını söylüyor galiba. Anlamadım ama. Ne yaptık oğlum biz? Ha, okudum. Çok da güzel bir şey karşıladı bizi. Arkadaşlar bu video on sekiz artı yemez inşallah. Oha! Çok iyi.
Yo!
Finally. So Josh and I spoke, and fucking over Blume has been a long-standing project.
All right, you need two things to take down Blume. You need to get people to rally behind your cause to separate you from the trolls.
And we need bots, and a lot of them to handle the data C T O S is processing.
Çok iyi gözüküyor bu arada.
Thank you, Josh.
Hayatımda gördüğüm en iyi kütüphane saklanma yeri olabilir.
We spent all night modifying our app so you can get followers to download the app and we can use their processing power for the cause.
DedSec.
This is happening? It's really happening?
Yeah, man, this is happening. You better get to it.
Hell yeah, man!
Alright.
Barbarians are at the gate and ready to bust some Roman heads.
Yeah, we're gonna focus on some high-profile ops, playing for exposure and laughs to get people to download our app.
Mm-hmm.
All right?
Don't worry.
Uygulama falan geliştirmişler.
Uh,
Adamlara bak be.
Marcus! <laughs> Check you out! Alive and dry. I wasn't sure after your moonlight swim.
Aa, bunları ekleyemiyorum.
Come here. You've got to check this out.
Ehem, fuck you yazıyor. Tabi tabi. Konuş.
Behold, our very own open source research app. So, like,
Ya
Okay, what?
if
geç, ne diyor anlamam ki. Search'te. Aa, researcher. Ne bir şeymiş bu. Ne olduğunu. Search. Ne yapayım burada? Ha, skill aç. Bunu açacağım. Ne bu? Arabaları kendi kendine hareket ettirebiliyorum. Alayım. Çok yardımcı olacak bana. Tamam. Başka? Yok, ben bunları açmayayım ya. Direkt enerji şeyini açayım. Enerjimiz yükseliyormuş.
Her şey daha iyi bence. Aşağı çünkü enerjimiz var. Ben onu fark ettim de size söylemeyi unuttum.
Behold, the wonders of technology.
A three D printer?
This is the army of printers.
Oha.
It is capable of pumping out an arsenal of lethal weapons down.
Army Printers miş ismi galiba.
Seriously?
Yep.
Oha.
Once you master it, voila! Hipster Merchant of Death.
All good, except I'm no hipster.
Nasıl yani?
<laughs> You keep telling yourself that.
Silah çıkartabiliyor muyuz?
Now try to make something. But don't blow us up.
İnanmıyorsan dene dedi. Tamam. Denerim. Bakalım. Slot. Oha. Silah falan çıkartabiliyoruz. Kardeşim ama ben bir şey çıkartmak istemiyorum ya. Şurası sıfır, ah, sıfır T L tabanca. Ah, onu çıkartacağım. Çıkmayacak ki bu arada. Çünkü böyle oyuncak tabancalar var, ondan da çıkacak kesin. Ben biliyorum. Oha. Çıkması imkan. Bir kapak oldum. Neyse arkadaşlar, neyse neyse. <clears throat> Bir de jumper diye bir şey. Bunu al, bunu yapmamızı istiyor. Tamam, bunu da yaptım. Bu ne, oyuncak mı? Oha. Çok iyi. Ama cebine koymayacaksın diye düşünüyorum. O sığmaz. Ha. Kapanabiliyor. Aa. Tamam. Güzel. Talk to Harito. Harito ile konuş, tamam. Harito. Sen, bu ne?
Let's talk about Sitara. She's been driving DedSec in the Bay Area.
Ben hiç buralara ilgilenmeyeyim. Görev neyse onu yapayım.
Good to have another brother here. Yeah, and good.
Ben buraları geçeceğim ya.
What attack? Yeah, yeah. There's
Çok boş konuşuyorlar.
It's something, right?
Ben de konuşmamı istedi.
This whole place is something.
We used to keep track of news feeds on here, but now it's our follower wall.
So it knows if we're trending?
No, no, no. It's based on hard values.
Hmm.
How many people downloaded our app, how much processing power we have access to, you know.
Uygulamaları varmış. Birinin bir tane
Nice.
And speaking of which, we're downloading the DedSec app into your phone as we speak.
uygulamaları varmış. Bir iki tane daha var galiba.
When it's ready, open it up, click the suggested op, and hit the park outside so we can test it.
Destek App diye bir uygulamasıymış. Oradan
Sounds good.
Ha tabii bir de köle başlı kullanacaklar.
One more thing. I put a reminder on your phone so you remember what we're gunning for.
Tamam, anladım ben olayı. Köle başlı kullanacaklar bizi.
Get enough processing power to take down Blume.
Tamamdır abi, ben olsun. Parkta yürü. Yeni operasyon. Operasyon. Telefona bir şey mi yükledi benim o? Oha oha bu ne lan? Neyse.
Taking down Blume, Walking the Park. Walking the Park. İki tane görev varmış. Ben birincisinde işte. Ne activity unlikely. Kapandı. Ben motoru nereye park etmiştim ya? Missions. Tamam. Hah, motorum benim buraya gelmiş. Da biz parkta yürüyeceğiz. Yürüyeceksek neden motor kullanalım? Ah, destek channel.
The app's downloaded and I'm in the park. What am I testing?
Start profiling things around you. People, devices. See what you can pull from them. That's what helps us figure out our next ops. And running ops that are important to people is how we get them interested in DedSec.
Ha.
The more followers download our app, the more intel we get. It's the circle of life.
Oh, and see if you can find some components to help us with our research. Hipster merchant
The app is your data mining tool.
Oha. Bunu nasıl atladım lan?
of death.
Okay, okay, I got this. So what now?
Up to you, man. You're free to do whatever catches your eye. We post ops to the DedSec app, and doing them helps us get followers.
R üçe bastırdı.
And followers are our Skrilla.
Bastı. Tek sinyal.
Followers mean computers, which boosts our processing power, which lets us do bigger and badder ops.
Ne yapacağım anlamadım ki ya. Ah, burada bir şey var. Turuncu. Ne bu? Talk. Tamam. Şununla konuşacağız. Hmm.
Is enough. Bobo Dakes is the
Tamam,
Coming up after.
voice of the people, y'all.
kapat ya.
Don't let him steal our voice.
I'm so sorry.
Hey, so what's this about?
You know Bobo's.
<laughs> Yeah, I heard.
Well, you won't get to hear it.
What is a big...
Dude has a huge...
Do you know?
He has an time.
Ha, geç ya.
Huh.
I assume you guys have heard of Gene Carcani?
Benim yerimde bile olsalar geçerler yani.
He's the shit sack who's on T V laughing about how he's raising the price of leukemia medicine.
Yeah, the most hated man in America. Yeah, why do you ask?
yetmiş üç bin.
Guy's a huge Bobo Dakes fan. Must have read Bobo's in town recording new tracks because he's offering millions to keep the album to himself.
So stupid. Bobo will never go for it.
The real one won't. So we're gonna do it for him. I'm gonna visit Bobo and see if I can borrow some of his new tracks as proof that we're legit.
Dinleyemiyorum.
How do we contact Carcani?
I need you guys to run through interviews, podcasts, whatever.
Bakın.
Find me some usable lines.
Tamam, ben ne yapacağımı anladım. Kapatın. Walking down. Bu neden kapandı?
Hack the box. Tamam. Nereye gidiyoruz? Yanlışlıkla yaptım. Ha, oraya giderim ben. Ya motorum nerede benim? Motorla gideyim. C T S Hex. Crime Hunt. Yeni operasyonlar. Yalnız ben sadece bir görev yaptım yani. Bütün her şeyi benim üstüme yüklemeniz gerekmiyor. Benim motor almışlar. Tam giderken yapacaktım da. Olmadı. Oha, hızlı uyandık lan. Neyse, aham, aham. Aham. Bas oğlum. Şuradan. Gaza gaza gaza. Sağa dön. Woohoo! Oradan da atladım. Aham. O biraz geç oldu. Lan ne yaptım ben az önce? Arabayı geri geri hareket ettirdim. Bakayım. Vallahi yaptım. Ha, bu özellik buraya yarıyor, tamam. Arabalı kontrol edebiliyoruz.
Marcus, guys, the Cyber Driver trailer just dropped.
Ama öyle değil.
Oh, yeah, sweet. Hey, don't watch it without me.
Cyber Driver diyor tamam.
Meet you at the Hackerspace.
Cyber,
I'm on my way.
Cyber Driver ha, gene gene. Yeni görev. Gene kilitlediniz ha bana. Neyse, devam edelim. Bir görevi daha yapamadan iki tane daha görev veriyorsunuz ya. Sanırım ev. Arabaların şeylerini de görebiliyoruz. Neyse çık. Çıkamıyor muyum duvardan? Burası neresi ya? Pavyon gibi bir yer.
Don't even fucking try.
Objective complete. Oha, iki milyon dolar mı? Ben buradan gidiyorum.
I've got a new Bobo track the world has never heard before. How's the soundboard coming?
Yo, a Bobo dates, bitch.
<laughs> Oh, perfect.
So, how do
Ve görevi tamamladık. on bin beş yüz kırk iki, onu kırk iki bin yapalım. Ne yap? Anlamadım ki. Dur. Şimdi buraya mı gidiyoruz? Yalnız siz bana kilitliyorsunuz da kilitliyorsunuz ha. Fark etmedim değil.
Köle başıyız sanki. Nasıl da korkuyor. Ama motorla daha hızlı gidiyorum her yere ya. Biraz daha fazla gaza versem. Gaza versem ne oğlum ya? Geldim. Merhabalar. Motor da saklayayım buraya. Bir kez. Tabii. Üçgene basılı tuttum. Tamam. Ne yaptım ben şimdi? Oha. Yerlere girdi. Oha. Adamın paraya bak.
Time to mess with the pharma clown.
This ass face deserves it.
Puan. Bir şey var mı? Ah, şey yaptım. Bilgisayarlarına virüs yükledim. Hadi adamın trilyonlarca parası var. Yenisini alır ya. Telefonuna ekledim.
Hello?
Sup?
Uh, sup? <laughs> Who is this?
Buraya da ekledim.
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
Holy shit. I'm a huge fan. Are you taking me up on my offer?
Başka bir şey yapabilir miyim?
Yeah, I laid down some hot tracks.
Really? Fantastic.
Yup.
Başka şey yapamadım.
Can I get a sample?
Tamam, bekleyeceğiz.
Born to craze, haters blown the fuck away. Feeling lucky, you ain't the hero of the story.
Adam yeni şeyleri alır ya. Parası var tabii.
Tell 'em Bobo sent you.
Damn! That's dope! That's your best work yet.
You're welcome.
And this is exclusive, right? No one else gets this, just me?
Yup.
So how do you want payment?
Para ödeme gerek.
Bitch better have my money.
Ne?
I do. I just need to know how to route it to you.
Y'all, check it.
Ah, there.
Check
That's the routing number?
Yup.
Uh-huh. Sent and confirmed.
Ne oldu?
You got it. This is awesome, man. This is like a dream come true.
Değişik bir şey ya.
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
Oha, burada koltuk ne işe yarıyor bu koltuk?
What?
They say God made man in his own image, but God made himself Bobo's image.
Tavanda dolarlar var zannettim.
What are you talking about?
Yo, bitch, it's Bobo Dakes.
Biraz inceleyelim.
No.
Belki okuyor bu kitap.
No. No, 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 no. Whoa! What the shit?
Ha.
No!
Ne yaptığımı hiç bilmiyorum ama bir şeyler yaptım.
What? Come on, what are you guys doing to me? Why me? Come on! I'm a good guy!
En azından paran gitmedi.
It's just business! I got shareholders, bitches!
Hihihi.
Bağlantın kesildi. What? Yeah.
Guys, guys, he just, he just donated twenty million to leukemia research.
Bitch better have my money.
Yo, who did that?
Tamam, ikinci görevimizi alalım. Bunlar ne? Online operation. Ha. Neyse. Biz oralara hiç girmeyelim. İşimiz olmaz öyle işlerle. Ben şuraya bir geçeyim, arabayı durdurayım ya. Araba elektrikler aldı. Şöyle. Biraz öne. Tamam. Arabayı da durdurdum. Şu arabanın üstüne çıkacağım. Hmm. Crime Hunt. Ha, online operation'mış. Cyber Driver ne merak ettim. O yüzden bunu yapacağım. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Main. Yani H Q'ya gidiyoruz yani. Oğlum. Elektrikli arabalar çok hızlı oluyor bu oyunda ya nedense. Wow, gerçekten çok hızlı lan. Ben arabayı düz tutamıyorum. Bayağı hızlıyız bu arada. Hız güzel bir şey. Uf uf. Bayağı hızlıyız. Bir tane daha araba vardı, onu alsaydım şu an uçuyorduk herhalde. Bye bye. Çok hızlanıyor bu arada bu elektrikli arabalar. San Francisco'ya giriş yapmış bulunmaktayız.
Congrats, Marcus. Our follower count is growing fast.
How many are actually giving us access to their computers?
Oha.
All of them. That's the point. They give us access to their power. We grow a network of computers that makes us stronger, our own giant cloud computing network.
Frene basıyorum durmuyor.
So do people sign a contract? I vow to let DedSec own my processor.
We're transparent. They know before they ever install the app that they're giving us access to their computing power, but never their personal info.
Neyse.
That's a lot of trust. Silicon Valley would kill to have that level of intrusion.
Uuu şey ya, onun üstünden bir atlardım var ya.
Private data farming runs their whole economy.
Yeah, but we look out for our own, man.
Neyse.
That's why people are joining our movement.
Devam ki.
To make a statement against the technocrats.
Bu görevin başlangıcını yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar.
Ya çek ya. Çek. Çek. Lan ağzına tükürürüm. Çek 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 ya. Ne yapıyor bu?
The spiritual organization New Dawn is accusing Oakland City Councilor Miranda Kamei of defamation.
Allah'ım ya.
In a recent interview, the councilor had described the organization as, quote, a fraudulent pyramid scheme.
Sinirim bozuldu.
The organization seems to have fought back.
Ya sen de sus ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse bas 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 bas. Orada kaç bin liramız var? otuz yedi bin. üç bin, üç bin daha çıkmadı ya. üç bin dolar da çıksaydı oradaki susturucu tabancayı alacaktım.
Yo, Marcus, have you seen the trailer for the new Jimmy Siska movie?
No, it's out. Hey, hey, pull it up, man.
No, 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 not on this. For this, we need perfect sound, we need a big screen, we need to be comfy,
Bakalım.
You're right.
we need quiet.
Have you seen it yet?
No, man, I waited for you.
You're the best. Thank you.
All right, everybody, we're gonna watch the trailer. Shut the fuck up.
Shut up.
In a world where technology connects everything.
Shut up.
I'm not looking for justice, goddammit.
One man prowls the information superhighway in search of cyber justice.
Oha.
I'm looking for cyber justice.
Simple line of code could devastate the whole world.
It's gonna be a cyber catastrophe.
Cyber Driver.
Hit him with the code flurry, Chip.
Jimmy Siska is
Araba çok iyi.
Got no choice, kiddies. Follow me or die.
Devon Von Devon.
We gotta get these hackers somewhere safe.
Çok iyi.
They aren't hackers, Devon. They're just script kiddies.
Hey, the car answered.
Oha.
This ain't your mama's smart car. I think next time we're gonna need a higher firewall, pal.
Çok iyi.
Cyber Driver.
<laughs>
Action hero badass.
Wrench bak çok iyi ikili ya.
Talking car. Admit it, Josh. The car is cool. You know what I'm thinking? We cut our own version of that trailer. And that car is gonna help us do it.
Real?
Would Nav has a ton of followers.
Galiba biz arabayı çalacağız.
First, Josh and I will go to the studio to get that script. We'll look around and see what other gems they have about DedSec, and we'll look for the car.
All right, so what's the deal here? Are we are we issuing an advisory?
No, why would we do that? They'll just patch the holes.
Oh, let them. Don't worry, Cyber Child.
Oh, don't.
Hacker movie's gonna get hacked.
Yeah.
H N P Studios, we are holding you solely responsible for the threat that is CyberDriver.
Bye.
Cheesy stunts and bad dialogue we can take, but you've insulted our intelligence, and that we can't excuse. It seems like you could do with a lesson on what hackers are capable of, and since you didn't come to us to learn, we'll come to you to teach.
Oha. Çok değişik lan. Yalnız bir şeyler yazıyor altında meow yazıyor.
We are launching Operation Hack and Run. We'll show you what hackers can do. We are DedSec.
Tamam kardeşim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Part üç yakın zamanda yayında olacaktır.